Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün SASA ve HEKTAŞ hissesindeki son durumları değerlendireceğiz hep birlikte. Teknik açıdan genel görünüme baktığımızda SASA hissesinde arkadaşlar bir düşen hat ve yatay bir hat arasında <clears throat> büyük bir e, filama yapıyor görüntüsü var. Tabii bu oldukça da uzun bir zaman alacak. Bu net bir şekilde gözüküyor. Teknik açıdan filamanın içerisindeki, yani bu filama bölgesinin içerisinde oluşturmuş olduğu ayrıyetten bir filama yine var bu bölgede. Bu filamanın kendi içerisinde bir kırılım yapma eğilimiyle karşı karşıyayız. Teknik açıdan baktığımızda elli bir kırk seviyelerinde bulunan destek, hatta bir alt bölgede biraz sarkma ile birlikte elli doksan gibiydi galiba. Şurada bir mum var. Evet, elli doksan seviyesinde bulunan e, mumu da hani ihlal olarak tabir edebiliriz. E, elli bir kırk destekle birlikte bu noktada son on gündür oyalandıktan sonra dün ve bugün yukarı yönlü hacimli hareketler gelmeye başladı. Teknik açıdan yukarı yönlü bu potansiyelini koruyan hisse fiyatlamasında e, R S I kırk dört seviyelerine doğru yönelmişken momentumun da elli, e, düzeltiyorum otuz dokuz kırk seviyelerine ilerlediğini görüyoruz günlük periyotta. Teknik açıdan hisse fiyatlamasında görselinde şöyle bir filama görüntüsünü net bir şekilde görebiliyoruz. Yani sarı filama bölgesi büyük mavi filamanın içerisinde diyelim. Aylık pivot denemesine doğru gitme eğilimi gösterdiği net bir şekilde aşikar. elli altı altmış sekiz seviyesi kritik direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Bu noktada arkadaşlar bu tip ikili tepe, çok özür diliyorum, ikili dip çalışmalarında klasik olarak bir W çıkması beklenir. Aylık pivot geçilmesi halinde ve teknik olarak yine aynı şekilde e, bahsetmek gerekirse klasik olarak aylık e, pivot değerinin yanı sıra yine günlük M A elli beş seviyesinin üzerine kapanış gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Şu anda da hisse fiyatlaması elli beş kırk beş ile tam günlük M A elli beş seviyesinin üzerine atma mücadelesi içerisinde olduğunu görüyoruz. Burada tabii e, büyük bir kavga vardır şu an alıcılarla satıcılar arasında. Bu noktada hisse fiyatlamasının elli altı altmış sekiz seviyesinde bir kapanış yapması gerektiğini ifade edebiliriz. Şimdi teknik ar-, iç, ar-, e, teknik açıdan yine değerlendirme için baktığımızda arkadaşlar biraz şöyle yakınlaştığımızda e, klasik olarak böyle bir çanak yapısı oluşacakmış gibi bir görüntü var arkadaşlar. Yani buradaki sol çanağın dibi böyle bu şekilde yukarı doğru gidecekmiş gibi bir görüntü sergileniyor. Bunun gidişatının devamı için ben sürekli söylüyorum arkadaşlar. Bakın şuradan hemen bir Fibonacci seviyesini çekiyoruz arkadaşlar. elli doksan seviyesine kadar indik. Şöyle ekranımızı biraz büyütelim. Teknik olarak arkadaşlar geçilmesi zor olan bölge elli dört altmış artık destek. E, teknik açıdan şöyle şurayı tam çizmeye çalışalım da arkadaşlar.
Evet, şu bölgeye tam çizdiğimizde işte elli dört elli beş destekli Fibonacci sıfır otuz sekiz seviyesi elli altı seksen beşte. Aylık pivotumuz neredeydi? O da elli altı altmış sekizde. Kritik olarak arkadaşlar aylık pivot değeri ve Fibonacci sıfır otuz sekiz seviyesini geçmesi halinde üst bölgeye doğru hareketlenmeye şahit olabiliriz. Bu noktadan sonra da kırılan her Fibonacci direnci destek haline gelir, e, ve bunun altında kapanış yapmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani bugün elli dört elli beş üzerinde bir kapanış yapması, e, SASA için bugün için yeterli olacaktır. Daha so-, sonraki gün günlerde bu fiyatın altına inmeden üst bölgede elli altı seksen beş ve biraz üstünde elli yedi seksenli civarlarda düşen kırılım hattı var. Bu noktaları geçip işte sıfır elli, sıfır altı yüz on sekiz seviyeleri geçilip geçilmeyeceği ve burada, e, altmış altı nokta altmış beş şu bahsetmiş olduğumuz çanağı tamamlayıp tamamlamayacağına, e, dikkat kesileceğiz. Eğer bu noktayı geçerse üst bölgedeki kritik direnç bölgesi olarak bu sefer yetmiş liradaki seviyeyi takip ediyor olacağız. Bir önceki zirve haline gelen, e, bölgeyi takip ediyor olacağız. Teknik açıdan bakış açınızı bu şekilde geliştirerek hisse fiyatlamasındaki genel duruma siz de hakim olabilirsiniz kısa periyotlarda. Hani genel görüntüyü dört saatlikte de gösterebiliriz ama dört saatlikte değil de hani mumların oluşumunu daha net görebilmeniz açısından saatlik periyotta tercih ettim. Şu an için baktığımızda, e, seansın kapanmasına da fazla bir şey kalmamış. E, bahsettiğimiz değer olan elli dört elli beş seviyesinde, e, üzerinde bir kapanış yapabilecek gibi bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Teknik açıdan yukarı yönlü hareketlerini devam ettirip elli altı, elli sekiz, altmış, altmış üç diye giden dirençleri var Fibonacci seviyelerine göre. E, geri çekilme hareket alanında ise teknik açıdan bana göre arkadaşlar biliyorsunuz ben saatlik E M A elli beş üzerinde durduğu sürece, e, kısadaki trendini devam ettirme eğilimi içerisinde olacağını düşünüyorum hisse fiyatının. E, bu da hisse fiyatlamasında teknik açıdan yine bu görselin, e, mana anlamında baktığımızda karşısına çıkan iki dirençten biri olan günlük E M A elli beş ile mücadelesinin, e, mücadelesine de şu an şahit oluyoruz. elli beş nokta altmış seviyesini kıramadığını görüyoruz bu noktada uğraşmasına rağmen daha, e, güçlü bir atak ve hacimle bu bölgeyi geçebiliyor olması önemli olacaktır. E, teknik açıdan da ilk denemesinde E M A elli beşi geçememesi bence gayet doğal olarak karşılanmalı diyerek çok da uzatmadan hemen HEKTAŞ hisse analizine geçelim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda HEKTAŞ hissesinde de arkadaşlar bakın aynı durum söz konusu. Zaten birbirine benzer. Bakın dipten kalkmış. Şimdi SASA hissesinde dipte ikili dipten kalkmıştı. Bu Yukarı yönlü bir hareket yapmış. Şu ikili dip hattını bu bölgede kullanmış, kırılmış aşağıya. Daha sonra yeni bir dip oluşturmuş ve yirmi dört yetmiş seviyelerinde bir destek bulan hisse fiyatlaması bahsetmiş olduğumuz Fibonacci sıfır yirmi üç seviyesini ilk etapta güçlü bir şekilde, hacimli bir şekilde geçmiş. yirmi yedi lira destekli hisse fiyatlamasının karşısındaki ana direnç yirmi sekiz kırk iki olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aylık pivot değeri olarak da karşımızda yine yirmi yedi yetmiş dokuz var. Yani ilk etapta bakın bugün aylık pivot değerini şu an için denediğini görüyoruz hisse fiyatının. Bu noktada hisse fiyatlaması teknik açıdan e, bu bölgeyi kırıp üzerinde kapatabilirse yarın yirmi sekiz kırk iki ile uğraşacak anlamına gelir ama e, yirmi, yirmi yedi altmış iki, yirmi yedi yetmiş dokuz çok bir şey kalmamış. Hatta üzerini de görmüş teknik açıdan sabah açılışta e, üst bölümde yirmi sekiz on gibi bir rakam da e, test edilmiş. Bu hisse için oldukça pozitif bir hareket tabii ki. E, üst bölgeye doğru taşınması açısından hisse fiyatlaması tekrardan gücünü toparlayarak eğer e, buraya geri çekilmeden, yani yirmi yedi seviyesindeki desteğe çekilmeden yirmi yedi yetmiş dokuz kırabilirse yirmi sekiz kırk iki e, karşılığı daha dirençli olabilir. O bölgeye dikkat etmek gerekir. Bu noktanın üzerinde eğer üste atabilirse yirmi sekiz kırk iki üzerindeki kapanışlarda ise hissenin hareket e, kabiliyeti daha da güçlenecektir ve e, piyasa tarafından da uzunca bir zamandır satış baskısı altında kalan hisse fiyatlamasına e, bir rağbet olmasına sebep olabilir. Bu noktaları yakından takip edebiliriz teknik açıdan. E, bahsettiğimiz değerleri e, bir kenara şöyle koyduktan sonra şöyle yaklaşıp baktığımızda saatlik yirmi altı sıfır altı, dört saatlik E M A elli beşimiz yirmi altı seksende, fiyat şu an yirmi yedi kırk sekizlerde ve üst bölgedeki e, sıfır otuz sekiz Fibonacci direnci ile günlük E M A elli beş direncimiz yirmi sekiz kırk dört ve yirmi sekiz kırk iki olarak peş peşe sıralanmış durumda. E, hisse fiyatının bu noktada hani buraya gelip buradan tekrar geri dönme ihtimalinin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, bu noktalara dikkat ederek hareket etmek önemli olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, basitçe anlatıp izah etmeye çalıştığımız durum bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum. Kendinize